Düşündün mü oğul? Nazlı'ya bir diyeceğim yok, gözü gönlü senden başkasını görmüyor. Ama babası Asım Çavuş ne densiz adamdır bilirsin. Başlık parasını almadan parmağını bile oynatmaz.
Nasılsın kız? Hangi rüzgar attı seni? Senelerdir kıyıda köşede bir Aliye teyzen olduğunu unutmuştum bile.
Affedersin Aliye teyze.
Kocan çocuğun nerede?
Ayrıldık.
Ayrıldın mı?
Nasıl vurdular, aklım almıyor, hiç inanamıyorum! <laughs> 3 saat yaşadı, ölürken vasiyet etti, Şehmuz beni affetsin dedi. Nasıl severdi, nasıl yanardı!
Şişede durduğu gibi masum değildir bu zıkkım. <laughs> Ah benim güzel evladım, aklınla bin yaşa imi! Sen de tabii teyzeciğine ufak bir hizmette bulunursun.